Arkadaşlar, Damla'nın evini göstereyim ya. Bu sırada az önce de çekecektim zaten ama Damla'nın babası çıktı balkonda. Bir sürü araba geçiyor. Bakın böyle tutarsam şey olur. Video çektim. Ben oldu desem ben mahalledekilere video çektim mi söylemiyorum. Ama yine herkes balkonda olduğu için bizim evin altısı gözükmüyor fazla. Orada onun en dibinde çekiyorum. Hazır mısınız? Çekiyorum. Dibime sokmuşum ve aynadan bakıyorum. Hep turist arabalar. Sizce bunlar mı, bunlar mı? Yoksa bunlar mı? Durun bir dakika. Doğru düzgün gözük. Telefon. Doğru düzgün gözükmüyor arkadaşlar. Bekliyorum. Arkadaşlar, Damla Durmaz 188'in evini gösteriyorum bu sırada. YouTube kanalı kapandı ama ona da çok like gelmişti. Bana hiç like gelmiyor. Hadi. Gözüküyor gidiyor arkadaşlar. Sansürlenmiş gibi ama. Hiç de sansürlemedik. Arkadaşlar gördünüz mü? Söyleyin gördüyseniz. Arkadaşlar abim de az önce gitti yatağını toparlamadı. Allah Allah. Gördünüz mü Damla'nın evini? Orada bulanıktı. Ama bakın bir de şimdi. Bakın oradaki 1, 2, 3. kat. En üsttekinin 6. katı yani. 3. kat. O iki şey Damla hani. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ama çok iyi. Çok iyi dinleyin. Annem aldı bana gelirken. Ama ben dedim anne bunun bir kolye olması gerekmiyor mu? Dedi ki kızım böyle satılıyordu, ben de sana bunu şey için aldım. Yatman için aldım. <laughs> Annem işte benim ya. Aklı sıra benimle dalga geçmeyi seviyor. Her neyse, hazır mısınız? Böyle bir kutu çok güzel. Şu anda içi gözükmesin böyle. Arkadaşlar bu sırada bu sonra söyleyeceğim, kopya olur. Böyle de değil. Böyle. Ben bunu arkadaşıma hediye yapacağım ve arkadaşıma götüreceğim kesinlikle.
Ve üstüne sticker falan yapıştıracağım. Çünkü bu çok sade arkadaşlarınıza hediye yapacaksınız. Bu çok sade. Öneriyorum ben size. Üstüne bir süs yapıp koyun yani en azından. Açtım. Annem bana dedi ki bu kesinlikle kolyelerin altından çıkan o süngerlerden değil. Ben dedim anne ben bunu makyaj süngeri olarak kullanıyorum bu arada. O da dedi kızım kullan ama çıkmazsa ne yapacağız? Ben de bilmiyorum anne. Ben de bilmiyorum. Ama ben bu arada kullanıyorum. Daha hiç kullanmadım. Sünger gibi. Bunun içinde ne var? Lan pamuk var içinde. İçinde de pamuk var. Damla'nın babası balkona çıktı. Ay cama çıktı yine. Etrafa bakıyor hep yağmur yağarken. Bilmiyorum ben de böyle perde açık oluyor. Bu perde kapalıyken ikisi de o kadar zifiri karanlık oluyor. Aa, bizim camımıza da su geldi. Aa, babam daha yeni yıkamıştı buraları. Sessiz olun. Yağmur yağarken kesinlikle cam yıkamayın. Bekleyin, Damla'nın babası gelince göstereceğim neden. Bir fondöten sürüyor. Fondötenim nerede benim? Odada değil. Yıllarına gül dizeyim, verelim nerede? Al canımı yıllarına sereyim gitme. Senin gönlünü bendedir yar, bendeki sende. Biri başkasına yaramaz bu can, üzülme. Hayran oldu gülüm bu dünyam, coştu kudurdu başka başka diyarda bir benden güzeli mi var? Ben babası gitti arkadaşlar, şarkımı bölmek istemiyorum. İstemedim az önce. Bakın. Of! Ya apartmanı göstermeyeceğim. Sadece şuradakileri göstermek istiyorum arkadaşlar. Durun bir dakikalığına. Gözükmüyor mu? Böyle hep cam yağmur lekeleri var. Gördüğünüz gibi diğeri de burada canım.
Şimdi dik görüşürüz. Sizi seviyorum. B B B B N N N N.